Değerli arkadaşlar, bugün 16 Haziran 50. yıl dönümünü geride bıraktığımız Türkiye işçi sınıfının en önemli eylemlerinden bir tanesi olan 15-16 Haziran direnişinin yıl dönümü. Öncelikle bu büyük direnişte yaşamını yitiren kardeşlerimizi, işçi kardeşlerimizi saygıyla anıyoruz. 15-16 Haziran direnişi Türkiye işçi sınıfı tarihinin en onurlu sayfalarından bir tanesi ve 50 yıl önce devlet eliyle, o günkü iktidar sahipleri aracılığıyla işçilerin örgütlülüklerini dağıtmayı amaçlayan bir saldırıya karşı işçi sınıfımızın ortak bir isyanı, ortak bir başkaldırısı. Şunu hatırlatmak gerekiyor. Türkiye'de iktidarlar genellikle işçileri yok sayarlar. Genellikle kanunlar çıkartırken, kararlar alırken işçi sınıfının hareketsizliğine aşırı güvenirler. Bu çok sık karşılaştığımız bir şey. Hatta şöyle söyleyelim, binbir emekle işçilerin kazandığı alın teriyle, gerektiğinde kan dökerek, gerektiğinde can vererek kazandığı hakları da fırsat buldukça gasp etmek Türkiye'deki iktidarların alışıldık bir davranış biçimi. Ancak en net örneklerinden bir tanesini 15-16 Haziran 1970'te gördüğümüz üzere işçi sınıfı gücünün farkına varıp bir kez ayağa kalktığı anda bütün bu oyunun kuralları yeniden yazılmak durumunda kalıyor. İşçiler güçlerini ortaya koydukları anda iktidarların işçilerin sözünü dinlemek dışında yapabilecekleri hiçbir şey olmadığını 15-16 Haziran'da bir kez daha yaşamıştık ve görmüştük. Dolayısıyla bugün 50 yıl sonra bile bu büyük direnişin bize yol göstermeye devam ettiğini bir kez daha vurgulayalım. Bir garip tesadüf diyelim isterseniz, bu 50 yıl önce dönemin Çalışma Bakanı çok yakında DİSK'in canına ot tıkayacağız demişti. Bu yasa tartışmaları yapılırken ve bu yasa çıktığında beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Çünkü patronların bu yasanın arkasında olduğuna fazlasıyla güveniyordu. Amaç da patronların o günkü azılı düşmanı DİSK'i fiilen yok etmekti. Şimdi dikkat edin, bugün benzer bir yaklaşım iktidar tarafından yeniden dile getiriliyor aslında. Meslek odalarının, baroların etkisizleştirilmesi aslında 1970'te DİSK'in canını ot tıkayacağız yaklaşımının 2020 yılındaki bir tekrarından ibaret. Biz bugün baroların, meslek odalarının canına ot tıkamak niyetindeki iktidara 15-16 Haziran vesilesiyle bir uyarıda daha bulunalım, bir hatırlatma yapmış olalım.
Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Genel Başkan Yardımcımız ve Hatay Milletvekilimiz Barış Atay Mengillioğlu'nun aynı zamanda Hatay İl Örgütümüzün parti faaliyetleri için kullandıkları araca lastik bijonları gevşetilerek bir sabotaj girişiminde bulunulduğu tespit edilmişti. Aracı kullanan yoldaşımızın herhangi bir kaza yaşanmadan durumu fark etmesi, hiç kimsenin zarara uğramamış olması bu durumun ciddiyetini hafifletmez. Bunun altını çizmek istiyoruz. Konuyla ilgili olarak başvurularımız neticesinde yapılan ilk ön inceleme sonucunda araca kasıtlı olarak müdahale edildiği düşüncesi ağırlık kazandı ve bu müdahaleyle büyük ihtimalle aracın takla atmasının hedeflendiği belirtildi. Öncelikle yaşanan bu olayın tüm ayrıntılarının açığa çıkartılması gerektiği açıktır. Bu konuda da özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nı göreve çağırıyoruz. Sorumluluk üstlenmesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Konunun tüm ayrıntılarına an itibariyle vakıf değiliz elbette. Ancak son zamanlarda sıklıkla yaşadığımız partimize ve yoldaşlarımıza dönük çeşitli engelleme ve saldırı girişimleri topluca ele alındığında bu yaşanılan olayın ciddiyetle ele alınması gerektiği bir kez daha ortaya çıkıyor. Şunu en başta ifade etmek istiyorum. Partimize dönük hangi araçlarla ne tür saldırılar düzenlenirse düzenlensin, hiçbir güç Türkiye İşçi Partisi'ni, Türkiye işçi sınıfının iktidar mücadelesini bir adım bile geri düşürmeyecektir. Hiçbir karanlık odağın tehditlerine asla papuç bırakmayız, hiçbirisine boyun eğmeyiz. Ancak iktidarın her muhalif gücü, her muhalif odağı düşmanlaştıran ve hedef haline getiren yaklaşımı, bundan güç alan trollerin sosyal medyada sürekli olarak partimizi, yoldaşlarımızı hedef gösteren faaliyetleri, doğrudan İçişleri Bakanlığı'na bağlı kolluk kuvvetlerinin özellikle genç arkadaşlarımız başta olmak üzere parti üyelerimize dönük tehditleri, baskıları, milletvekillerimize, yöneticilerimize dönük saldırılar topluca değerlendirilmek durumundadır. Çünkü bunlar arasında güçlü bir bağ vardır. Örneğin Geçtiğimiz 1 Mayıs günü ve sonrasındaki birkaç gün içerisinde sevgili yoldaşımız Barış'a dönük organize bir saldırının örgütlendiğini hep beraber izledik, biliyoruz. Bu saldırı sonrasında konuyla ilgili partili hukukçu arkadaşlarımız gerekli tüm delilleri toplayarak 12-13 Mayıs günlerinde İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurularında bulunmuşlardı. Bu suç duyurularında üzerinden 20 gün geçmesine rağmen kayıt numarası dahi verilmemiş, çoğu dilekçemiz işleme alınmamış ve dilekçemizde şüphelilerin ad, soyad, iş yeri gibi somut bilgileri açıkça bulunmasına rağmen hiçbir incelemede yapılmamıştır. Gerekli incelemeler yapılsaydı, gerekli soruşturmalar yürütülmüş olsaydı belki de geçtiğimiz gün yaşanan sabotaj girişiminin önüne geçebilecektik. Bakın çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Herhangi bir yurttaşımız muhalif bir söz söylediğinde, buna ilişkin sosyal medya paylaşımlarında bulunduğunda kimi zaman birkaç saat içerisinde gözaltına alınırken bir milletvekilini ölümle tehdit edenler, Barış Atay hakkında açıkça vuracağım ben bu şahsı diyenler hakkında herhangi bir işlem yapılamıyor. Gerekçe olarak da Twitter IP vermiyor, kimseyi tespit edemiyoruz gibi uyduruk bir cümleyle takipsizlik kararları çıkıyor. Yani hangi ülkede yaşıyoruz değerli arkadaşlar? Bu ülkede binlerce insan bir tek sosyal medya paylaşımı nedeniyle evinden sabahın köründe gözaltına alındı, günlerce gözaltında tutuldu, tutuklanan arkadaşlarımız, ceza alan arkadaşlarımız var. Ama şikayet edilen kişi belli, adı belli, soyadı belli, iş yeri, fotoğrafı, her şeyi ortada. Biz bunu tespit edemiyoruz deniyor. Buradan açıkça söyleyelim, bu hukuki sürecin takipçisi olacağız ve yangından mal kaçırıcasına alelacele bu dosya kapatan savcı hakkında da Hakimler Savcılar Kurulu'na bir şikayette bulunacağız. Hiç kimse ama hiç kimse anayasal, yasal, daha önemlisi meşru ve fiili haklarımızın engellenmesi konusunda arkasına aldığı devlet gücünü kullanarak Türkiye İşçi Partisi'nin çalışmalarını engelleyebileceğini, bize geri adım attırabileceğini düşünmesin. Hepsinin takipçisi olacağız. Bırakın geri adım atmayı, elimizden geldiğince daha fazla mücadele ederek üstüne bize dönük bu saldırıları da püskürtme göreviyle yolumuza devam edeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bu sadece Türkiye İşçi Partisi'ne dönük bir uygulama değil. Biraz önce söyledim. Yani iktidar Türkiye'yi yönetemez hale geldiğini, ülkemizdeki milyonlarca Emekçinin açlık, yoksulluk ve sefalet koşullarında yaşamaya mahkum edilmekten kaynaklı olarak iktidara karşı olan tepkisinin ve öfkesinin büyüdüğünü görüyor ve yönetme ehliyetini her geçen gün kaybettiğinin de farkında. Bu durumda ne yapıyor? Elinde tek bir koz var. Toplumsal gerilimi arttıracak, baskı ve şiddet ile iktidara büyüyerek yönelmesi beklenen tepkileri dindirmeyi amaçlayacak. Örneğin bu 3 milletvekili arkadaşımızın milletvekilliğinin hukuksuz biçimde düşürülmesi gibi adımlarla gerçekleşebiliyor. Buradan toplumsal muhalefetin tüm güçlerine iktidar bir mesaj veriyor. Yahut daha önce pek çok iktidarın yaptığı gibi milliyetçi bir hamasetin arkasına sığınarak Türk ve Kürt emekçiler arasına düşmanlık tohumları ekmeye ve bunun bir uzantısı olarak da şu anda parlamentonun en büyük üçüncü partisi olan HDP'yi hedef tahtasına yerleştiren bir yaklaşımı da ısrarlı bir biçimde devam ettiriyor. Bu kapsamda şunu paylaşmak istiyoruz. HDP tarafından başlatılan anayasal ve yasal hakların kullanımı olarak gördüğümüz Edirne'den ve Hakkari'den iki koldan başlayıp Ankara'da sonlanacak yürüyüşe dönük olarak hem basın aracılığıyla hem de doğrudan kolluk kuvvetleri iktidar olanakları kullanılarak uygulanan hukuk dışı yaklaşımı şiddetle protesto ediyoruz. İktidar halklar arasına böyle düşmanlık tohumları ekerek kendini, iktidarını korumayı amaçlıyor. Bizim de buna karşı tüm toplumsal muhalefet güçleri olarak hep birlikte eşitlik, özgürlük ve barış talepli mücadeleyi büyütmeyi ortak bir görev olarak görmemiz gerekiyor. Bu kapsamda dün HDP'nin Edirne'den başlattığı yürüyüşe dayanışma amacıyla katıldık ve bu yürüyüşle dayanışma içerisinde olduğumuzu iktidarın şantajına, baskısına karşı bu yükselttiği düşmanlık politikasına karşı barış ve kardeşlik mücadelesi ekseninde HDP ile dayanışma içerisinde olacağımızı da bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bu düşmanlık politikası iktidarın aslında hayatın her alanına uyguladığı bir politika. Örneğin kadın düşmanlığı neredeyse AKP saray iktidarının karakteristik özelliklerinden bir tanesi haline gelmiş durumda.
Örneğin iktidarın esir alma politikaları kapsamında tümüyle haksız ve hukuksuz biçimde Edirne cezaevinde tutsak edilen Sayın Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'a dönük yapılan alçakça sosyal medya paylaşımı da bu yaklaşımın örneklerinden bir tanesi. Tabii ortaya büyük bir kamuoyu tepkisi çıktıktan sonra göstermelik bir biçimde iktidar partisi üyeleri, yandaşları da çeşitli açıklamalar yaparak tavır alıyormuş gibi görünüyor. Fakat bu zehirli ortamı yaratma konusundaki sorumluluklarını hatırlatma ihtiyacı hissediyoruz. Ve dikkat çekmek istediğimiz konulardan bir tanesi de Başak Demirtaş örneğinde olduğu gibi pek çok troll hesabın bu iktidarın yarattığı zehirli ortamdan beslenen maaşlı elemanların sosyal medya faaliyetlerinde özellikle kadınları düşman olarak gören, kadınları hedef tahtasına yerleştiren yaklaşımları, bunu da vurgulamak ihtiyacı hissediyoruz. Bu vesileyle 16 Haziran Dünya Ev İşçileri Günü değerli arkadaşlar. Ülkemizde yaygın biçimde kutlanmıyor, yaygın biçimde gündem haline gelmiyor ama biz hatırlatmak istedik. Çünkü bizim yaptığımız hesaplamalara göre ülkemizde 1 milyondan fazla kadın ev işçisi olarak çalışıyor ve hayatını bu biçimde kazanıyor. Şimdi tahminen diyorum, yaklaşık diyorum çünkü ev işçilerinin çok çok önemli bir bölümü kayıt dışı ve herhangi bir güvenceye sahip olmadan çalışıyor. Örneğin 10 günden az çalışan ev işçilerinin sosyal güvenlik haklarını gasp eden 6552 sayılı bir yasa var ve bunun derhal iptal edilmesi ev işçilerinin en önemli taleplerinden bir tanesi. Ev işçilerinin bu güvencesiz halinden faydalanarak onları kiralık işçi bürolarına köle olarak göndermeye çalışan bir yaklaşımın egemen olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Özellikle Covid-19 salgını sürecinde hiçbir destek paketinden faydalanamayan bir toplumsal kesimden, bir ağır işçilikten, bir kaybolan, yok sayılan, görülmeyen emekten söz ettiğimizi hatırlatmak istiyoruz. Bu nedenle 16 Haziran Dünya Ev İşçileri Günü münasebetiyle güvencesiz çalışmaya, iş cinayetlerine, meslek hastalıklarına karşı ev işçilerine iş yasasına alınması talebini, ev içi emeğin değerinin tanımlanmasını ve hakkının teslim edilmesini de sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Covid-19 dedik, maalesef son normalleşme adımlarından sonra tablo pek iç açıcı biçimde ilerlemiyor.
Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi rakamlara göre konuşacaksak 10 Haziran'da 922, 11 Haziran'da 987, 12 Haziran'da 1195, 13 Haziran'da 1459, 14 Haziran'da 1562, 15 Haziran'da 1592 yeni vakayla karşılaşmış durumdayız ve maalesef artık iyileşen hasta sayımız yeni vaka sayımızın bir hayli altına düşmüş durumda. Bizim sağlık emekçisi arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan aldığımız bilgilere göre Diyarbakır ve Konya'da örneğin vaka sayılarının belirgin biçimde arttığı haberleri geliyor ve maalesef Türkiye bu rakamlarla dünyada salgının en yaygın şekilde görüldüğü ülkeler sıralamasında hala üst sıralardaki yerini koruyor. İktidarın salgını yönetmek yerine algı yönetmek ile uğraşıp iyi yönetiyoruz, iyi yönetiyoruz dediği bu süreçte geldiğimiz tablo bu. Buradan iktidara iki önemli soruyu sormak istiyoruz. Birincisi, patronların üretime geçme, ticareti arttırma baskısıyla Türkiye'de bir sürü bağışıklığı sistemi mi uygulanmaktadır? Ölen ölsün, kalan sağlar ucuz iş gücü olacak mı denmektedir? İnsan hayatı temsil ettiğiniz patronların kar hırsına kurban mı edilmektedir? Birinci sorumuz budur. İkincisi, değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta sonu Milli Savunma Üniversitesi sınavı gerçekleşti ve bu uzunca bir süredir tartıştığımız önümüzdeki iki hafta sonu ardına ardına gerçekleşecek LGS ve YKS sınavları içinde bize bir uyarı oluyor. Bakın, çok az sayıda önümüzdeki haftalarda yapılacak sınavlarla mukayese ettiğimizde çok az sayıda insanın katıldığı Milli Savunma Üniversitesi sınavında maalesef hiç arzu etmediğimiz, olmaması gerektiğini düşündüğümüz görüntüler kamuoyuna yansıdı. Dip dibe sınava giren gençlerimiz ve örneğin Kocaeli'de yaşanan bir öğrencinin sınav esnasında fenalaşması ve test sonrasında da Covid-19 pozitif çıktığının görülmesi, bu nedenle tüm sınıf öğrencilerin karantinaya alınması haberi gibi üzücü örneklerle karşı karşıyayız. Şimdi önümüzdeki iki hafta boyunca yaklaşık 4 milyon Öğrencinin geleceğine yön verecek sınavlar gerçekleştirilecek. Tüm uyarılarımıza rağmen iktidar turizm patronlarının çıkarlarını gençlerimizin, öğrenci kardeşlerimizin çıkarlarından daha üstün gördüğü için zorla bu sınavı yapmaya karar verdi. Şimdi milyonlarca öğrenci ve bu öğrencilerin aileleri, yakınları büyük bir endişe içerisindeler. Artık zaten sürekli tarihleri değişen bu sınavın tarihinin değişmeyeceği ortaya çıkmış durumda. Bunun hesaplaşmasını sınav sonrasına erteleyelim. Ama en azından bu aşamada öğrencilerimizin sağlığını koruyan, mümkün olan en uygun biçimde bu sınavların yapılması doğrultusunda gerekli önlemlerin alındığı, öğrencilerin sınav sırasında sınavın stresi, baskısı dışında başka dertler düşünmemek zorunda kaldığı bir sınavın gerçekleştirilmesi için iktidara büyük bir sorumluluk düştüğünü hatırlatmak istiyorum. Bu sınavlar bütün öğrenci kardeşlerimizin ve ailelerinin sağlığını koruyan biçimde yapılmalıdır uyarısını tekrar ederken sınava girecek tüm kardeşlerimize de başarılar diliyoruz. Basın toplantımızın sonunda ülkenin çeşitli yerlerinden bize ulaşan şikayetleri, hak gasplarını ve hukuksuz girişimleri paylaşmak istiyorum. Önemlilerden bir tanesi Siirt değerli arkadaşlar. Siirt Belediyesi'nde kayyum politikalarının bir sonucu olarak zaten önemli bir tepki birikmiş durumda. Kayyum atanmasına tepkiler devam ederken kayyum üstüne 10 işçiyi hiçbir gerekçe göstermeden disiplin kurulu kararıyla işten çıkartıyor. Hatırlayacaksınız, torba yasanın içinde işten çıkartmaları yasakladığı iddia edilen düzenlemeler vardı ve bu düzenlemeler 17 Nisan itibariyle de yürürlüğe girmiş durumdaydı. Buna rağmen İçişleri Bakanlığı'nca atanan kayyum ilk iş olarak bu yasayı delerek belediye bünyesinde çalışan 10 işçi arkadaşımızı işten çıkartmış. Üstelik bir SMS mesajıyla 4A kapsamındaki sigortalılığınız 26 Disiplin Kurulu ile fesih nedeniyle 20 Mayıs 2020 tarihinde işten ayrılış bildiriminiz işveren tarafından yapılmıştır. Sağlıklı ve güvenli günler dileriz diye bir SMS'le insanların hayatlarıyla oynayan bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Bu konuda Siirt'te haksız uygulamaya maruz kalan işçi kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim. Tabii iktidarın bu süreçte en fazla önemsediği kesimlerden bir tanesi turizm patronları. Bu kapsamda Kültür ve Turizm Bakanı'nın ülke içi turizm sezonunun açılacağını duyurmasıyla birlikte Antalya'da rant ve doğa, rant için doğa tahribatı çok hızlı bir biçimde başladı. Antalya İl Örgütümüzün de içinde olduğu Antalya'daki yurtseverler, emekçiler Ulu Alan sahil bölgesinde 4 otel ve golf alanı için bir alanın tahsis edilmesine karşı bir mücadele başlattılar. Tüm siyasetçilere, sivil toplum örgütlerine bir çağrı yapıyorlar. Diyorlar ki bu karar derhal iptal edilmelidir. Ulu alanın halka ait kalmasını sağlamak gerekiyor. Bu para için, rant için halkın tüm değerlerini ve sadece bugünümüzü değil, geleceğimizi de satılığa çıkartan bu yaklaşımı Antalyalılar kabul etmiyorlar. Biz de onlarla birlikte Antalya'da ranta ve talana karşı sürdürülen bu mücadeleyi büyüteceğimizi burada sizler aracılığıyla paylaşmış olalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Verimli bir çalışma haftası diliyorum. Kolay gelsin.